iki bin yirmi üç yirmi dört mezuniyet programı Bahar Şenlikleri adı altında düzenlenen programlardan birisi olan Merkez Meslek Yüksekokulu'muzun tasarım bölümünün yaptığı bu sergiye hoş geldiniz. İnşallah güzel şeyler izleyeceğiz, güzel şeyler bakacağız. Alkışlamaya devam edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Meslek Yüksekokulu Tasarım Bölümümüzün yıl sonu sergisinde bir aradayız. Hem moda tasarım bölümü hem de iç mekan tasarımı öğrencilerimizin bir sene boyunca hazırlamış oldukları çalışmaları yıl sonu sergisi olarak burada hem diğer öğrenci arkadaşlarımızla hem de Erzincan halkıyla bir araya getiriyoruz. Sergimiz iki gün sürecek. Yüze aşkın eser bulunmakta sergimizde. Geleneksel e, Türk mimarisine ait plan ölçeğinde yapılmış maketler e, ve moda bölümümüzün hazırlamış olduğu kıyafetler ve tablolarla sergimizi e, siz değerli ziyaretçilerin gezisine açmış bulunmaktayız. Katılımınız için de teşekkür ederiz.